Evet, önce Gemlik nasılsınız? Yeni yönetime gelen arkadaşlarımıza da söylüyorum. Yönetimde devam eden arkadaşlarımıza da söylüyorum. Değerli kardeşlerim, biz Türkiye Yüzyılı diye bir proje ortaya koyduk. Bir hedef ortaya koyduk. Bunun da vatandaşlarımızla konuşurken söyleyebileceğimiz tek cümleye indirgenmiş hali şudur. Türkiye'yi en gelişmiş, en kalkınmış ekonomisiyle, demokrasisiyle dünyanın en büyük on ülkesi arasına sokmak. Bütün hedefimiz budur. Ama her alanda yapacağımız gelişmelerle oraya sokmak. Zaten değerli kardeşlerim, her alanda ilerleme kaydetmezsek oraya varamayız. Bu demokrasi yolculuğu otomobil yolculuğuna benzer. Bir tekerleği hızlı gitse öbürü yavaş gitse olur mu? Olmaz. Bir tarafı iyi çalışsa motoru, e, kaportasının her yerinden hava alıyorsa olur mu? Olmaz. İçinde oturamazsınız. Onun için senkronize bir şekilde, uyumlu bir biçimde demokrasimizin, siyasetimizin, ekonomimizin birlikte çalışması, birlikte yol alması gerekiyor ki biz o hedeflere varalım. Buna muhalefet de dahil. Yani Türkiye'nin siyaseti sadece iktidarlardan müteşekkil değil, muhalefetin tutumu da ülkenin önünü açar ya da kapatır. Onun için ben iktidar muhalefet, Türkiye'nin bugün oluşan siyasi ortamında her şeyi rahatlıkla konuşabiliyor olmasını da büyük bir kazanım olarak görüyorum. Ve bunda bizim de bizim çok ciddi payımız olduğu için de o bakımdan her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. O hedeflere varacağız. Bakın o hedeflere doğru giderken siyasetin dışında eskiden olduğu gibi vesayet organlarından bir ses duymuyoruz. Herkes kendi işini yapıyor. Niye? Çünkü AK Parti iktidarıyla bir şeyi başardık arkadaşlar. AK Parti halkın iradesini muktedir kıldı. AK Parti ile halkın iradesi muktedir oldu. Sadece hükümete gelmedi. Eskiden hükümetlere geliyordu ama muktedir olamıyordu. Başka iktidar sahipleri tarafından kuşatılmıştı ve ne yapılması gerektiğini, ne söylenmesi gerektiğini de genelde onlar söylüyorlardı.
O bakımdan Türkiye biraz mesafe alıyordu ama her seferinde başa dönüyordu. Şimdi değerli kardeşlerim, bu hedeflere biz Allah'ın izniyle Türkiye'yi taşıma istidadındayız. O kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Devam edeceğiz ve Türkiye'yi bu hedefleriyle buluşturacağız. Türkiye çünkü dün de söyledim, buna mecbur. Bu bir tercih değil, bizim için zorunluluktur. Etrafımızda olup bitene baktığımız zaman değerli kardeşlerim, durmak yok, yola devam demekten başka çıkarımızın olmadığını görüyoruz. E, e, dışarıda olup bitene baktığımızda yüreğimizin yanmaması mümkün mü? İçimizin sızlamaması mümkün mü? Bugün Gazze'de bir zulüm işleniyor. İnsanlık yerle bir ediliyor. İnsanlığın vicdanı, insani değerler, insan hakları, inanç, her şey, her şey yok ediliyor. İnsanlık bombalanıyor. Bir ter- terörist örgüt gibi davranan Netanyahu yönetimi tarafından ambulanslar, okullar, hastaneler, çocuklar, yaşlılar, çadırlar, sığınmacı yerlerindeki insanlar, herkes bombalanıyor. Ablukaya aldıkları yerlerde insanların oraya göç etmesini bekliyorlar. Orada da insanları açlıktan, susuzluktan ve ilaçsızlıktan öldürüyorlar. Değerli kardeşlerim, bütün bu olan bitene bakınca gerçekten burada Osmanlı gibi adaletin, hukukun, insanlığın, insan haklarının, inancın, her şeyin, bütün insanlık değerlerinin yüceltilebilme, yüceltilmesi gerektiğine inanan bir uygarlığın, bir medeniyetin muktedir olmasını yurt dışında da zorunlu olarak görmek bizim boynumuzun borcudur ve onu sağlamak bizim boynumuzun borcudur. Siz ne yapacaksınız, biz ne yapacağız? Aynı şeyi otuzuncu defa duymuş olmamıza rağmen ilk defa duyuyormuş gibi onu dinleyeceğiz. Neden? E çünkü o karşımızdaki vatandaşımız bize otuzuncu defadır söylemiyor ki, o onun için ilk defa söylüyor. Siz otuzuncu kezdir duyuyorsunuz ama söyleyen vatandaş bakımından bakın siz o meselesini. O ilk defa size söylüyor. Siz de ilk defa duyuyormuş gibi dinlemelisiniz onu. Çünkü bizim gücümüz bu değerli kardeşlerim. Hepimizin yıllarca arzusunu çektiğimiz, özlemiyle yanıp tutuştuğumuz Ayasofya bugün özgürdür ve milletimizin emrindedir, hizmetindedir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Buna imza atan Recep Tayyip Erdoğan'ı saygıyla selamlıyorum. Onun arkasında duran siz teşkilat üyelerimizin her birini muhabbetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Allah sizden razı olsun. Ee, çok teşekkür ediyorum. AK Parti'nin iktidara gelişinin yirmi ikinci yılındayız. Ee, AK Parti'nin iktidara gelmesiyle aslında e, halkın iradesi, halkın halkın e, iradesi muktedir oldu. Ve e, o dönemden sonra gerçekten o gün Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi e, hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Siyaset makas değiştirdi. E, paradigma değişti. Artık e, vesayetten kurtuldu siyaset ve e, milletin iradesinin idareye hakimiyeti tesis edildi. Ondan sonra da inanılmaz başarılara imza attık. Her kurum güçlendi, kendi alanındaki işleri yapmaya başladı. Siyaset güçlendi, Türkiye'nin önüne hedefler koydu. İşte bugüne kadar Türkiye'yi büyüttük. Yatırımlar konusunda inanılmaz başarılar sağlandı. Ee, dünyada adından söz ettirilen yatırımlar e, gerçekleştirildi. Ve siyasi alanda da Türkiye'nin önünde birikmiş, e, siyasetin hareket etmesini zorlaştıran engeller kaldırıldı. Hak ve özgürlükler ve inanç özgürlüğünün önündeki engeller kaldırıldı. Siyaset güçlendi ve kurumsallaştırıldı. Kurumsallaştı. Onun için de e, AK Parti'nin iktidara gelmesi sadece Türkiye e, için değil, e, kendi sorumluluk coğrafyamızdaki bütün ülkeler için e, çok en, e, gıptayla izlenen tecrübeler ortaya e, koymasını sağladı. Ve Türkiye bugün e, gerçekten e, gelişmekte olan ülkeler arasında hem ekonomisiyle hem siyasetiyle hem demokrasisiyle aldığı mesafeler bakımından e, saygın bir ülkedir ve hedeflerine doğru yürüyüşü de e, vatandaşlarımız tarafından yirmi iki yıl e, on dokuzdan fazla seçimi kazanarak yoluna devam ettirilen bir e, hareket haline dönüşmüştür ve ilgiyle ve destekle izlenmektedir. E, biz de üzerimize düşen sorumluluğu bu çerçevede yerine getiriyoruz. Yani AK Parti e, iktidarından önce e, Aslında e, paradigma değişimi dedim. Yani e, Türk, Türkiye'de e, devletin e, ağırlığı ve kurumların e, yönlendirmesi söz konusuydu. AK Parti ile birlikte siyaset e, devlet kurumlarını yönlendirir hale geldi ve hedeflerini koydu siyaset. Çünkü siyaset milletin iradesinin temsilcisidir. E, devlet idaresi de bu siyasi iradenin ortaya koyduğu hedeflere doğru Türkiye'yi taşımak için çalışmaya başladı. O bakımdan da savunma sanayinden hızlı trene, otobanlardan her ile üniversiteye, havaalanlarından nükleer santrallere, hızlı trenden efendim Marmara'ya, e, Avrasya Tüneli'ne kadar, üçüncü köprüye kadar inanılmaz gerçekten her biri dünya çapında projelere imza atma fırsatını bulduk. E, ve e, büyük bir ekonomik çöküşün üzerine iktidara gelmişti. Ve ondan önce on dokuz standby anlaşması imzalanmıştı I M F ile. I M F'ye iki bin on üçün Mayıs'ında son taksiti de ödeyerek I M F'nin de Türkiye üzerindeki vesayetine son verdi. Ekonomisinin vesayetine, ekonomi üzerindeki vesayetine son verdi. Hem ekonomik alanda, hem siyasi alanda, hem sosyal alanda aldığı mesafeler e, gerçekten Türk siyasi tarihine altın harflerle yazılacak mesafelerdir. Altı birkaç kere çizilecek değerdedir. Ama Türkiye yüzyılı vizyonunu ortaya koyduk şimdi. Alacağımız mesafelerin garantisi yaptıklarımızdır. Ama alacağımız mesafeler için de yapacağımız çok iş var. Onun için durmak yok, yola devam diyoruz. Ben teşekkür ederim.